Dermanda yarda bahar doğarken merhaba oh,
51. bölge baskını.
Her baharda of gel
Bugün dur şeyde ben öyle bir şey görmüştüm. Öyle bir video mu görmüştüm? Pentagon doğrulamış UFO şeyini. Barış Özcan'ın videosu. Hatta bilerek izlemedim sabah. Beraber izleriz diye. Şurada bıraktım. Şunu izledim. Yarısını. Bu onunla mı alakalı? Bunu mu izliyoruz? Evet aynen tamam. Tamam bunu izleyelim. Bunu benim de merak ettiğim bir olay bu.
Var. Çünkü tanımlanamayan uçan bir nesneyi gösteren Gimbal.
Bugün çıktı galiba. Bir dakika başla.
Şimdi izleyeceğiniz görüntülerin tarihi bir değeri var. Çünkü tanımlanamayan uçan bir nesneyi gösteren Gimbal adlı bu video, Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri tarafından ülkenin doğu kıyılarında, Florida yakınlarında kaydedilmiş resmi bir belge.
Barış abi seni bile özledim.
Yıllarca gizli olarak sınıflandırılan bu belgenin statüsü kısa bir süre önce değiştirilerek halka açık hale getirildi. İlk kez içinde UFO olan resmi bir belge yayımlanmış oldu. Görüntüler bir Super Hornet uçağına takılı kızılötesi kamera sistemiyle kaydedilmiş ve üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmadan yayımlanmış. Uçak yere göre 20 derece yatık bir pozisyondayken kamerada uçağın dikey ekseninin 54 derece solunu görüyor. Uçağın havadaki hızı 238 deniz mili, yani saatte 440 kilometre. Sıcaklık göstergesi white yani beyaz modunda. Kameranın sensörü bu moddayken sıcak nesneleri beyaz, soğuk nesneleri de siyah olarak gösteriyor. Uçağın yerden yüksekliği 25.010 feet yani 7623 metre. Duyacağınız sesler gördükleri şeyin ne olduğunu anlamaya çalışan gözlem gücü yüksek ve eğitimli jet pilotlarına ait.
Wow. Hava fenomeni. Tanımlanamayan hava fenomeni. Amına koyayım her şeye fenomen deniyor artık. Gimbal.
Dude, that is a fucking drone, bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh.
ES ne?
They're all going against the wind. The wind's 120 knots to the west. That's not our LNS though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing! It's rotating.
Şimdi sizlere resmi olarak yayınlanmış ikinci bir belgeyi daha göstereceğim. Az önce izlediklerimizden çok daha önce 2004 yılının Kasım ayında gerçekleşiyor bu kez olaylar.
Amına koyayım olaylar karıştı. Kartlar yeniden dağıtılıyor chat.
USS Princeton adlı bir savaş gemisinin radarında tanımlanamayan 8 cisim ortaya çıkıyor. Öyle bir kez iki kez filan da değil, tam 6 gün boyunca farklı zamanlarda
Biri yav frisbee o yazdı. Doğru.
Yerden 7500 feet'ten frisbee fırlatmışlar abi.
Bu nesneleri gören yetkililer yakınlarda tatbikat yapan USS Nimitz'ten destek istiyorlar.
Düşecek o.
Uçak gemisinden kalkan iki uçak verilen koordinatlara gittiğinde önce bir şey göremiyorlar. Oysa USS Princeton'ın radarında yerden 8500 metre
Size şey çıkıyor. Bim poşeti çıkıyor.
yükseklikteki aracın saniyeler içerisinde deniz seviyesine alçaldığı tespit ediliyor. Bunun üzerine pilotlar denizin 15 metre kadar üstünde havada asılı gibi duran yaklaşık 14 metre uzunluğunda dev bir tic tac şekerine benzeyen bir nesne görüyorlar. Tam bu nesneye doğru alçalmaya başladıklarında saniyeler içerisinde oradan uzaklaşıyor.
Tic tac.
Ve USS Princeton'ın radarında 97 kilometre uzakta tekrar beliriyor. Eğer araç bu kadar kısa sürede o kadar mesafeyi gidebildiyse hızının saatte 3900 kilometre olması gerektiği hesaplanıyor. Tüm bu gözlemler resmi bir rapor olarak kayıtlara da geçiriliyor.
Wow.
Raporda UFO kısaltması yerine AAV kullanılmış, yani normal olmayan hava aracı. Görgü tanıkları ne Amerika Birleşik Devletleri ve ne de başka bir devletin elinde buna benzer bir araç bilgisine sahip olmadıklarını söylüyor. Ardından ikinci bir takımı daha gönderiyorlar. Bu kez uçakta FLIR Pod denilen gelişmiş bir kızılötesi kamera sistemi var. İşte bu ikinci ekibin kaydettiği görüntüler de şöyle.
Çok heyecanlandım şu an.
Ekran kızılötesi modundan normal TV moduna geçirildiğinde nesnenin koyu renkli bir dikdörtgen şekil formunda olduğu anlaşılıyor.
Sine 5. Tamam o bu işte.
Kenarları hafif yuvarlak bir kapsül şeklinde. Gerçekten de tic tac şekerlerine benziyor. Şu anda iki kat zoom yapılmış görüntüleri izliyoruz.
Moruk tik tak şekeri ne ya? Nasıl bir cahil kaldık ya? Ha. Çok eskide kaldı Barış abi ya. Hatırladım hatırladım. Ulan unutmuştum bunu ya. Küçükken yerdim ben bunu. Hala var mı bunlardan? Topi tip aynen topi tip topi tip. Tamam.
Operatör tekrar kızılötesi ve normal zoom moduna geçiş yapıyor.
Aynen aynen bunlarla intihar ederdik biz. İntihar RP'si.
Burada ya sensör takip modunda bir kaçırma ya da
Portakallısı en iyisiydi.
takip edilen nesnede ani bir hareketlenme meydana geliyor.
Operatör zoom ayarlarını ardı ardına değiştirirken nesne sola doğru ekrandan hızla kayboluyor.
There's no propulsion, there's no wings. It rapidly accelerates and disappears, like poof, gone. Weirdest thing I've ever seen in my life.
Peki biz şimdi ne izledik? Skeptik yazarların konuyla ilgili 3 teorisi var.
Okuyacağım, sabları okuyacağım.
İlki ekipman arızası. Gerek USS Princeton savaş gemisinin radarı ve gerekse Super Hornet uçaklarının elektrooptik sensörleri arıza yapmış olabilir. Ya da bunlara tanık olan mürettebat gördüklerini yanlış yorumluyor olabilir.
Lan siktir lan. Sana demedim Barış abi yani. Öyle bir şey yok.
Nitekim izlediğimiz görüntüleri kaydeden kızılötesi kameraları üreten Raytheon sistemlerinden Dr. Steve Cummings bu video görsellerinin bile yanıltıcı olabileceğini söylüyor.
Cummings. Cummings soon.
Gerçek bir kanıt için ham verilere ihtiyacımız var diyor. Ve belli ki kendilerinde bu veriler yok. İkinci teori gördüklerimizin çok gizli bir devlet projesine ait araçlar olduğunu iddia ediyor. O kadar gizli ki Amerika Birleşik Devletleri bile yürütüyor olsa bu projeyi kendi içindeki diğer birimlerden bunu saklıyor olabilir. Akla hemen 51. bölge ve buradaki eski çalışan Bob Lazar'ın iddiaları geliyor.
Balbazar.
Amerika Birleşik Devletleri'nin 51. bölgede uzaylı teknolojilerini tersine mühendislikle öğrenmeye çalıştığını iddia ediyordu Bob Lazar. Hatta kendi çalıştığı uzay gemisinin taslak çizimlerini bile yapmıştı. İşte ikinci teori onların bu tersine mühendislik çalışmalarından öğrendiklerini gizli bir şekilde ürettiklerini iddia ediyor. Üçüncü teori ise hepimizin heyecanla beklediği ve belki de inanmak istediği teori.
Türkiye'nin araçları.
Bu nesnelerin doğrudan dünya dışı kaynaklı olduğu. Skeptik yazarların bu üç teorisine ilişkin benim ayrıca bir yorumum olmayacak. Eğer sizin varsa yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz. Ben sadece bilinen net gerçeklerin altını bir kez daha çizmekle yetineceğim. Tanımlanamayan uçan nesneler, kısaca UFO'larla ilgili binlerce gözlem yapılıyor. Bugün izlediklerimizin en önemli farkı bunların ilk kez bir resmi makam tarafından, üstelik de Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon tarafından yayınlanmış olması.
Kapım çaldı.
Kim yayınlarsa yayınlasın içinde UFO geçen her şeyi uçan dairelerle, uzaylılarla ilişkilendirme eğilimindeyiz. Oysa UFO kısaltmasındaki U harfi uçan daire ya da uzaylı kelimelerinin değil, unidentified yani tanımlanamayan kelimesinin baş harfi.
Evet doğru. Bilinmeyen. Evet.
Fizikçi Don Lincoln'ın dediği gibi tanımlanamayan bir şey uçan daire ya da Ruslara ait bir süper silah anlamına gelmez. Sadece tanımlanamayan anlamına gelir. İşte tanımlanamayan, açıklanamayan, gizemli kalan bazı olaylar da var. Sayıları az miktarda da olsa bunların varlığını inkar edemeyiz.
U harfi Urfa'yı temsil ediyor olabilir ne ya?
Öte yandan bunlarla ilgili dedikodulardan, spekülasyonlardan çok somut delillere ihtiyacımız var. X-Files'tan Fox Mulder'ın dediği gibi ben de inanmak istiyorum.
Ama bu istek tek başına kanıt olamaz. Resmi makamlarca yayınlanan üçüncü ve son bir videoyu daha sizlerle paylaşmadan önce gördüğünüz şeyleri bile sorgulamanın ne kadar önemli bir zihin egzersizi olduğunu tekrar hatırlatmak isterim.
Hoş geldiniz.
Ama eğer bir gün bu izlediklerimizin gerçekten de dünya dışı varlıklarla ilişkili olduğu ortaya çıkarsa işte o gün dünya tarihinin en önemli gününe tanıklık etmiş olacağız.
Sivix hoş geldin abi. Çıksın abi artık.
Koskoca bir evrende yalnız olmadığımıza.
Değiliz zaten ya.
Aslında bu neredeyse kesin.
Evet.
Asıl soru bir gün onlarla gerçekten karşılaşıp karşılaşamayacağımız.
Yok mu abi? Karşılaşalım artık ya. Amına koyayım, bak. Tüylerim halay çekiyor şu an. Var abi var. Zamanı geldi artık. Zamanı geldi artık. 2020 UFO'lularla, UFO'lular ne amına koyayım? Urfalılar gibi. 2020 uzaylılarla tanışma yılı abi. Gelecekler abi. Gelecekler. Bir tanışmamız var abi. Bir çayımız var onlarla yani. Var. 2023 mü? 2023'te hayır, 2020'de tanışacağız. 2023'te Türkiye büyük güç haline gelecek. Neden? Çünkü borumuzu görecekler. Uzaylılar diyecek ki çüş. Bu adamlara destek verin dünyada. Borları var oğlum. Biz de bordan uçan daireler yapacağız abi. Bora bak diyecekler. <laughs> Çüş, bora bak. Ulan ya. Yok mu ya? Oha, bora bak. Ha dur, Okan bir video atmıştı. Ne bu Okan?
Mu Ferit? Düet yapabiliyorsun bununla. Yok mu?
Ne oluyor ya? Düet mi yapıyoruz?
Şarkıyı da hatırlamıyorum ya.
Abi Reyhan'la düetimiz.
Başını hiç hatırlamıyorum şarkıların ya. Bir saniye. Vallahi hatırlamıyorum şarkının
Hep beraber söylüyoruz chat. Bu arada olabilir. Bor UFO yakıtı olabilir. Bor uzaylıların yakıtı olabilir abi. Görürsünüz bak. Çıkıyor 2023, az kaldı. Bir şey yok. 4 sene.
başını nasıl girdiğini.
Hep beraber abi.
Hatırlamıyorum.
Isıtıcı UFO aynen.
Pauselayamıyor muyum ya?